Çok yaşamak mı yoksa iyi yaşamak mı acaba? Hangisi daha güzeldir? İyi yaşamak güzeldir değil mi? Yaşamak güzel ama yani güzel yaşamak tabii ki bence iyi yaşamak ya. En güzeli iyi yaşamak. Çünkü zaten bu dünyada misafiriz arkadaşlar. Yani misafir olduğumuz bir dünya. Bir vademiz var. Dolacak, bitecek. Yani buraya çivi çakmadık. Buraya kazık çakmadık. Bir gün gelecek, bizim de vademiz dolacak. Siz artık yetişkin insanlarsınız. Hayatın bu gerçeklerini idrak eden insanlarsınız. O yüzden yaşamanın kıymetini bilin ve hayatın kısa olduğunu da unutmayın arkadaşlar. Hayat çok kısa. Hayat sevdiklerinize küsmek için, sevdiklerinize darılmak için, sevdiklerinizle ayrılmak için çok kısa arkadaşlar. Çok kısa bir hayat. Ve yarın ne olacağı hiç belli değil. Şu lanet olasıca telefon var ya, şu telefon. Şu telefon bir gün çalar, öyle bir haber alırsın ki yani 2 günlük dünya, yarın ne olacağımız belli değil. O yüzden size bir Mert Hoca tavsiyesi: sevdiklerinizle bugün sarılabiliyorsanız sarılın arkadaşlar. Gidin annenize, babanıza, arkadaşınıza, sevdiğiniz birine, çok böyle sevdiğiniz, içten sevdiğiniz birine gidin. Ona sevdiğinizi söyleyin. Bugün söyleyebiliyorken söyleyin. Çünkü belki yarın söyleyemeyeceğiniz zamanlar gelebilir. Dediğim gibi hayat hiç belli olmaz. Ne kadar böyle kendimizi hastalıktan, ondan bundan korusak da bir gün çıkarsın, yürürken kafana bir şey düşer. Hani annene küsüyorsun, babana darılıyorsun, kardeşine, abine, ablana, en yakın arkadaşına küsüyorsun. Böyle 3 ay 5 ay konuşmuyorsun. Hiç gerek yok. Zaten 2 günlük dünya. 2 günlük dünyada ne kimseyi kırmaya, ne kimseyi üzmeye, ne kimse için kimseye kin tutmaya değmez arkadaşlar. Dünya, hayat çok kısa. Kısayken tadını çıkarabilelim. Sevgi diye çok kıymetli bir şey var. Seviyorsak sevdiğimizi söyleyebilelim. Sevdiklerimizden böyle kişisel, insani böyle saçma sapan duygular yüzünden sevdiklerimizden de ayrı kalmayalım. Dediğim gibi çok önemli, çok kıymetli görüyorum. Birini hala sevebildiğinizi söyleyebilecekken ondan sevginizi esirgemeyin arkadaşlar. Sevgiyi gösterin, sevgi görün. Hayat sevmemek için çok kısa. Evet.